Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizleri M G yedi iki bin yirmi beş versiyon araçla tanıştıracağım. Hadi bakalım çekime geçelim. M G yedi ve Excellence, şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlere bütün özelliklerini buradaki standında bu şekilde göstermiş olayım. Araç resmen ateş ediyor arkadaşlar. M G yedi. Evet, aracımızın şoför koltuğuna oturduk ve sizlere şöyle ön konsolu göstermeye çalışayım. Burada diğer araçlara göre boydan boya bir yirmi dört inçlik, toplamda otuz üç inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Ve bu araç yüz yetmiş beş beygir ve iki yüz yetmiş beş torka sahip. Azami hızı iki yüz kilometre ve bu aracın yakıtı bir önceki versiyonlara göre iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç modellerine göre çok çok daha tasarruflu bir araç. Ve M G yedinin şu kısmında Setup Display, e, var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu da, e, aracın hızını ve limitörlerini ekrana yansıtma özelliği oluyor. Yani sizin bakış açınızın önünde duruyor, camı, camda duruyor. E, bilgiler arkadaşlar. Oradan bilgileri yansıtma yaparak sizleri, sizlerin, e, dikkat dağınıklığınızı engelliyor. Bu araçta dikkat dağınıklığı var arkadaşlar. Yorgunluk tespit edici dikkat dağınıklığı, e, mevcut. Ve bu şekilde aracın Ön konsol tasarımı harika, gayet geniş ve ferah bir araç. Ve şimdi arka kısma geçelim ve sizlere arka kısımla ilgili görselleri de sunalım. Evet. Ve aracımızın arkadaş, arkası da gerçekten mükemmel. Ve şimdi oturup bu mükemmelliği konfora dönüştürebilecek miyiz ona bakıyoruz. Evet, aracımızın arkası da gayet ferah, gayet geniş. Oturma mesafesi ve diz mesafesi baya baya bir var. Ve bu da arka tarafta oturanlar için de e, konforu ve rahatlığı bırakmamış bir marka ve model bu araçta arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, full cam tavan bir araç. Panoramik cam tavan ve koltuklar harika. Otopilot koltuğu arkadaşlar. En rahat koltuk modeli. Şöyle cepli ve bağımsız klimamız ve U S B girişlerimiz, Type-C girişlerimiz ve burada da bir e, saklama gözümüz mevcut, bir cebimiz mevcut ve bu şekilde araç gerçekten e, premium bir araç. Şöyle hoparlör, sekiz çift hoparlör var arkadaşlar. Aracın hem e, kapının üst hem de alt kısmında toplamda sekiz hoparlör mevcut. Ve burada bir orta konsolumuz var yine görmüş olduğunuz gibi ve araç içi de gayet geniş ve ferah bir araç. Ve bir de aracımızın bagaj kısmı var arkadaşlar. Bir de sizlere M G yedinin bagajını göstereceğim. Şuradan düğmeye basıyorsunuz ve bu şekilde M G yedinin bagajı açılıyor arkadaşlar. Ve sizlere bu bagajı da gösterelim. Bagaj hacmi üç yüz altmış beş litre arkadaşlar. Bu araçta daha çok konfor ve alan ön planda tutulduğu için bagaj üç yüz altmış beş litreye düşüyor ki sonuçta bu araç D segmenti S U V bir araç değil. O yüzden üç yüz altmış beş litrelik bagaj da çok geniş duruyor. Çok geniş bir alanmış gibi hissettiriyor. Ve bu şekilde stepnesi de mevcut bu M G yedide arkadaşlar. Evet, yine elektrikli ve otomatik bir bagaja sahip. Şöyle dokunduğumuzda bagajımız kapanmış oluyor ve M G yedi arkadaşlar bu aracımız. Evet sevgili arkadaşlar, bu ve daha fazlası için lütfen Çorlu Volkan Otomotiv'e gelerek araçlar hakkında çok daha fazla detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz ve sizlere bu şekilde Çorlu M G ve Suzuki bayinin de departman kısmını bu şekilde göstermiş olalım. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.